Merhaba değerli canlar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Şöyle üç tane e, lah kırmızı lahanam var. Ve bunu güzel güzel yıka, yıkayıp durulayacağım. Ondan sonra da doğramaya doğrayacağım, turşusunu yapacağım. Bakalım nasıl olacak değerli canlar. Değerli canlar, böyle ikiye böldüm. Şurayı da şöyle yapıyorum. Güzel güneli ince ince doğruyorum değerli canlar. Şöyle. İnce ince doğruyorum böyle. Fazla kalın da olmayacak, fazla ince de olmayacak değerli canlar. Kütür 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 beş dakikada doğranıyor. Evet, biraz zamanımızı alıyor. Şimdi bunu böylecik alıyorum. Şunların üstüne koyuyorum. Birazcık da tuz ekleyip harmanlayacağım değerli canlar böyle. Tuz ekleyeceğim. Ee, yumuşacık oluyor o zaman. Biraz şöyle ovacağım. Şöyle güzel geneli ovacağım. Yumuşacık oluyor. Ondan sonra aralarına sarımsak koyacağım ve şişemi alacağım. Bu şişemi alıyorum. Şişede çok da güzel oluyor değerli canlar. Şöyle basa basa koyacağım. Değerli canlar. Akş- e, güzel soymuştum sarımsaklarımı da böyle ara ara atıyorum. Şöyle basa basa dolduruyorum. Böyle. Şöyle güzel genel dolduracağım. Hem tuzunu aldı güzel geneli. Değerli canlar, değerli kardeşler, bacılar, beni evinize misafir ettiğiniz için çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Değerli canlar, değerli gönül dostları, beni izleyenler, takipçilerim, çok çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Değerli canlar, böyle iyice sıkı gineli cam kavanoza basıyorum. Böyle cam kavanoza basıyorum iyice. Böyle iyice sıkı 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 güzel gineli basıyorum değerli canlar. Böyle.
Bir de küçük kavanoz olacak bak. Güzel aldı. Üç tane e, büyük büyük lahanadan al, e, iyi aldı. Güzel aldı maşallah. Üç tane büyük kocaman lahana. Değerli canlar, şunu da ufak bir kavanoza koyayım. iki üç gün sonra hemen ye. iki iki gün bir e, mutfakta beklesin. Ondan sonra dışarı koy. Zaten hava soğuk. Değerli canlar, böyle rahat kineli şöyle koyuyoruz. Basa basa ki e, su girince o hep şey aşağı iniyor. Lahanayı da böyle yapmıştım. Lahanayı sıcak suyla yapmıştım. Bunu soğuk suyla yapıyorum değerli canlar. O da cam kavanoza güzel geneli yaptım. Mis gibi. Çok da güzel oldu. Şimdi çıkartıp çıkartıp yiyoruz rahat rahat. Şimdi bunu böyle doldurdum. Ne yapıyorum birazcık? Kavanozuma suyumu doldurdum. Böyle elimi yıkayayım. Ondan sonra buna bir sirke koyuyorum. Bir bardak sirke. Böyle bir bardak sirke koyuyorum böyle. Biraz limon tuzu koyuyorum. Erimemesi için değerli canlar. Birazcık sirke koyuyorum. Ne kadar güzel olursa o kadar güzel olur değerli canlar. Tuzu var zaten. Böyle karıştırıyorum. Elimizle karıştırıyoruz. Böyle. Hmm, çok güzel olmuş. Suyu böylecik aktarıyorum üstüne. Evet. Yavaş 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 dolmasını bekliyorum. Şimdi ağzını kapatacağım. Değerli canlar, turşum hazır. Ağzını güzel yine kapatacağım. Böyle. Evet değerli dostlar, değerli canlar. Harmanladım, güzel tuzladım, tuzla yıkadım. Şimdi cam kavanozda iki üç gün bekleyecek. iki üç gün bekledikten sonra ee, Dolaba mı korsun artık dışarı, dışarı mı korsun, hava soğuk, siz bilirsiniz. O hemen yenebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli dostlar, değerli canlar. Görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Allah herkesin evine bin bereket, huzur versin. Para versin. Herkesin gönlüne göre versin. Görüşürüz değerli canlar.